Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Hepinize hayırlı, mutlu ve bol bereketli günler diliyorum. Her şeyden önce Allah herkesin gönlüne göre versin diyorum. Arkadaşlar bakın yine dün, önceki gün, her gün grubumuzda neler olmuş onları size tanıtımını yapayım. Ve videonun sonunda yine size çok mükemmel bir kod formülü vereceğim. Videoyu dikkatlice dinlersen, beni tanıyorsan zaten, kanalıma aboneysen zaten benim sayemde uçuyorsun demektir. Dünyadaki bütün platformlar, bütün sosyal medya hiçbiri benim yaptığımı yapamıyor arkadaşlar. Bunu artık öğrendiniz. İçinden gelen yorumu yapıp videoyu beğenmeyeceksen lütfen izleme. İzleyip de beğeni yapmıyorsan hakkım sana haram olsun. İki satır yorum yapmıyorsan kul hakkına girer, hakkım herkese haram olsun. Bakın grubumuzda gün gün tarih tarih grubumuzun tanıtımını yapalım size arkadaşlar. Arkadaşlar bizde aylık 2500 liradan başlıyor. 15 ila 20 oranlı her gün 3 adet kupon özelden alırsınız. İkinci sistem yıllık 3000 lira, 20 ila 30 oran arasında her gün 3 kupon alırsınız. Üçüncü sistem yıllık 4000 lira. Onda da arkadaşlar her gün 30 ila 40 oran arasında 3 kupon alırsınız. Ve canlı kod formülünü hediye olarak alırsınız. Dördüncü sistemde sevgili kardeşlerim full paket, yani bu grup 50 ila 350 oran arasında her gün 3 adet kupon, ayrıyetten hafta sonları bir tane skor kuponu. Her gün 3 adet 50 ila 350 oran alırsınız. Ayrıyetten 6000 lira verip gelene canlı kod formülü, var yok formülü, alt üst formülü ve maç sonucu formülü de hediye arkadaşlar. Biraz rahatsızım, yavaş konuşuyorum, kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Arkadaşlar yine bu sistemde 5. sistemde 7500 lira verip bu gruba gelmek isteyenler canlı kod formülü, alt üst var yok maç sonucu ve kimsenin beceremediği ilk yarı maç sonucu formülünü hediye olarak alırsınız 7500 liraya.
Ayrıyetten de 50 ila 350 oran arası her gün 3 tane kupon alırsınız. Biz evliya değiliz tabi, yatan kuponumuz da oluyor. Yani her şeyi %100 değildir arkadaşlar. İddaa bir kumar oyunudur. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Bunu bilelim yani. Gördüğünüz gibi yatan kuponumuz da oluyor. Ama beni tanıyan zararlı uymaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Son olarak bu sistemde bir tık daha fazla verip 10.000 lira verip gelen olursa arkadaşlar, 10.000 lira verip gelen olursa bu saydıklarıma ilave skor formülünü de hediye olarak alabilirsiniz sevgili kardeşlerim. Skor formülü. Skor formülü asla yanıltmaz. İlk yarı skor, normal maç skoru günde 3 tane 4 tane denk gelir ama asla yanıltmaz. Gördüğünüz gibi skora 2000 lira basan bir adam daha gördünüz mü arkadaşlar? Bakın kupon numarasına kadar sorgulayabilirsiniz. İnanmayanlara kapak olsun diye. Sorgulayabilirsin yani kupon numarasını. Nesine yara sor. Ben de her şey açık. Ben bir Ankaralıyım. 2000 lira skora basan hiç gördünüz mü siz? Niye basıyoruz? Geliyor diye. Buyur, maç sonucu formül. Asla yanıltmaz. Sevgili kardeşlerim, bu sistemlerin tamamını abi ben senin bildiğin her şeyi öğrenmek istiyorum diyen birisi varsa ve 20 bin lira parası varsa, ben tek başıma uğraşamıyorum 570 kişiyle, bu gruba yönetici yardımcısı yapacağım. 20 bin lirası olan varsa bu gruba yönetici yardımcısı yapacağım ve bildiğim her şeyi ona öğreteceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boş günümüz yok arkadaşlar. Şimdi bu sistemlerin Avrupa'ya uyarlı fiyatlarını söyleyeyim arkadaşlar. Almanya, İngiltere, Hollanda, Türkiye dışında olan her ülkeye Euro bazında birinci sistem 250 euro. İkinci sistem 350 euro. Üçüncü sistem 450 euro. Dördüncü sistem 600 euro. Beşinci sistem ilk yarı maç sonucu olan formülleriyle beraber 750 euro. Son sistem skor formülü dahil 1000 euro arkadaşlar.
Yaptıklarım yapacaklarımın ispatıdır. Lütfen içinden gelen yorumu yapmayı, videoyu da beğenmeyi unutma sevgili kardeşim. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi yatan kuponumuzu da paylaşıyoruz. Haftada birkaç sefer yatıyor yani, olabilir. Ben evliya değilim arkadaşlar. Gördünüz mü skoru? 4 tane skor bilen kim var arkadaşlar? Yanlış anlamayın yani, şu oranlara bak. Bunlar çocuk oyuncağı değil arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim, şimdi size iyice dinlerseniz yorumda sırf yorum yapayım diye hem de soru sorayım diye yorumda sormayın. Öncelikle başlamasına yakın olan eş zamanlı maçlardan ya da tek maç üzerinden canlıdan oynayabileceğiniz bir formüldür bu. Ya da hızlı yapabiliyorsan 3-4 dakika kala eş zamanlı başlayan 3-5 maça veya 10 maça hızlı bakabiliyorsan, yani benim gibi kesinlikle bulabileceğin bir maçın içinde kuponunda yeşil yanacak bir formül veriyorum. Bir maçın içinde mutlaka bulursun. Kapanış oranına göre. Üstüne basa basa söylüyorum. Son oranlara göre. Bunu da ne yapabilirsiniz sevgili kardeşlerim? Mümkün olduğu kadar dünyanın en gözde maçlarına değil de kenar mahalle takımlarına, oranları çok oynamayan kenar mahalle takımlarından oluşan bir kupon yapabilirsiniz. Bu da size nacizane bir tavsiyem olsun. Bakın şimdi kodlarla şu 3 oran, mesela şu kod şu 3 oranı. Kodlar 5 haneden oluşuyor değil mi? Bu oranla kodu sıralı bir sistem olarak, periyodik sistem olarak 5 haneye tamamlayacaksın. Nasıl bak? 0, 1, 2, 3, 4. Gördün mü arkadaşım? 4 hane. 0, 1, 2. Bak 0'da var ya 5 hane. Ben buraya 0 yazmamışım. 0, 1, 2, 3, 4. 0, 1, 2, 3, 4. 5 haneye tamamlayacaksın sevgili kardeşim. Bakalım. Burada ne diyor bakın. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Gördünüz mü? 6'ya bile geldi. En az 5 haneye tamamlayacaksın arkadaşım. Periyodik olarak bak. 2, 3, 4, 5, 6. Şaşmaz. Başka uyan var mı? Şu kod, şu 3 oranın. <clears throat> Şaşmaz yani.
Yine bakın 2, 3, 4, 5, 6. Gördün mü arkadaşım? 2, 3, 4, 5, 6. 5 haneye tamamla. Ne diyor? 0, 1 handikap 0. Bunlar asla yanıltmaz kapanış oranlarına göre. Bu periyodik sistem arkadaşlar her zaman geçerlidir. Yani normalde sosyal medya üzerinde yayınlanan formüller 3 gün, 5 gün, 1 hafta, 10 gün çalışır. Ondan sonra 3 ay sonra benim videoma denk gelip de bu formül niye çalışmıyor demeyin. Ama bu formül 7/24 çalışır arkadaşlar. İrili ufaklı bir sürü oran bulursun. Bak 2, 3, 4, 5, 6. Bakın kodlara 2, 3, 4, 5, 6. Asla şaşmaz arkadaşlar. Buna bakalım. Yine 2, 3, 4, 5, 6. Başka yerde var mı? Şaşmaz arkadaşlar. Beni tanıyın, hayatınız değişsin. 0538 029 74 66. Yine bakın arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6. Ne diyor? 0, 2 handikap 0. <clears throat> Çok özür dilerim arkadaşlar. Sesim gidiyor yani, hastayım. 3 aydır iyileşemedim. Arkadaşlar bakın yine aynı. 0, 1, 2, 3, 4. Bakın 0, 1, 2, 3, 4. Gördünüz mü arkadaşlar? Şaşmaz yani. Bakın 3 burada başka bir yerde var mı? Yok. İkinci yarı sonucu 0. 2.43 oran. Bunları asla yanıltmaz sizi. Yine bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bak 7'ye kadar var. Gördün mü arkadaşlar? Sıralı sistem. Sıralı olduğu zaman en az 5 tane, fazlası önemli değil. Asla yanıltmaz arkadaşlar. Bakın 0, 1, 2, 3, 4, 5. 2,5 alt diyor arkadaşlar. Dünyanın yarısı bu maça üstte oynamış. Kupondaş'tan görebilirsiniz. Arkadaşlar yaptıklarım yapacaklarımın ispatıdır. İçinden gelen yorumu yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı sakın unutma. Benim yaptıklarım yapacaklarımın ispatıdır. Beni tanıyorsan ben bir Ankaralıyım. Gördüklerinize, duyduklarınıza şah damarından yakın olan Allah şahittir. Nihayetinde iddaa bir kumar oyunudur ama arkadaşlar beni tanıyan zararlı uyumaz. Arkadaşlar gruba gelen zaten emekli oluyor. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın sevgili kardeşlerim.